Ç T Haber olarak haftanın ilk günü ve haftanın son günleri siz değerli takipçilerimiz için altın ve döviz fiyatlarını Özaltın Atasay'ın katkıları ile değerlendirmeye devam ediyoruz. Özaltın Sarrafiye'nin finans uzmanı Emre Karabulut, altın ve döviz fiyatlarının haftayı nasıl kapattığına dair açıklamalarda bulundu.
E, altın bu hafta biliyorsunuz yed- e, sekiz yüz bandından açış göstermişti. Şu an yedi yüz doksan bandından kapatıyor. E, bu hafta biraz e, hafta başında pek bir beklentimiz yoktu yükseliş olarak. De, e, düşüş bekliyorduk ve düşüş de şu an devam ediyor. E, bugün e, yedi yüz doksan bandında kapattı. E, ona keza dolar da on üç bin beş yüz elli bandından açmıştı. Şu an on üç bin dört yüz elli bandından o kapatıyor. E, Euro da on beş bin beş yüz civarında açmıştı bu hafta. on üç, e, on beş bin üç yüz elli bandında o kapatıyor şu an. E, bu hafta bu şekilde bekliyoruz ve, e, bir de şöyle bir durum da var biliyorsunuzdur. Cumartesi günü, yani yarın, e, Maliye Bakanı bir açıklama yapacak. O açıklamayı yaptıktan sonra altın ve döviz üzerinde etkili olacağını söyledi hani açıklamasında. O açıklama olduğu zaman da biz biraz daha eğer ki C-, e, Cumhurbaşkanı'nın açıklaması gibi çok olumlu bir şey olursa biz, e, cumartesi gününden sonra önümüzdeki haftada düşüşü açmayı bekliyoruz ve o açıklamaya göre bir düşüşte beklentisi var şu an piyasalarda.